ويولهم من يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
İnönü döneminde şapka kanunu olduğu için bu Efendi Hazretlerimizin babasından bahsediyor şimdi burada. İnönü, İnönü döneminde şapka kanunu olduğu için ne kanunu? Vay, şapka giyeceksin. Niye? Biraz bekleyin, duyacaksınız. Göstereceğim size niye olduğunu. E peki ne yapacaksın? Gandhi ne yaptı Gandhi? Ne yaptı Gandhi? Yok hani mesela ne dediler, fişleyeceğiz dediler. Ne yaptı? Abi dedi ya. İnönü, İnönü döneminde şapka kanunu olduğu için askerler sağda solda nöbet tutarmış. Asker neyin nöbetini tutuyor? Arkadaş ya, hiç memleketin işi yok. Babam çarşıya giderken, yani Efendimizin babası Ali Efendi, küfür kıyafetidir. Şapka kafama değmesin diye şapkasını bastonuna geçirir, bastonunu da kafasının yanında tutardı. Nasıl gidiyor, geziyor? <laughs> Değmesin, başıma değmesin. Başıma değmesin, benim başıma ne yapmasın? Değmesin. Abi talebe izine gidiyor, ta kafasına şapka takıyor ya. Bir de resmini çekiyor ya. Talebe talebe. Talebe talebe. İzine gidiyor, bak kafasına şapka takıyor, bir de resmini çekiyor. Gel köpürme, gel laf söyleme şimdi ya. Değmesin, benim başıma değmesin. Benim başıma değmesin. Bak. Neyse. Fakat kânel vâhidu minhum yeteharrazu min sevbil müşrike en yemesse bedenehu. Ashab-ı kiram e, gavurlarla beraber yaşıyorlar değil mi? Gavur aman dokunmasın, elbisesi bana dokunmasın sakınıyor böyle, gıcık oluyor böyle, elbisesi bana dokunmasın. Yeteharrazu sakınırdı min sevbil müşriki. Müşriğin elbisesinden sakınırdı. Nesinden sakınıyor elbisesinin? En yemese dokunmasından bedenehu bana dokunmasın. Onun elbisesi bana ne yapmasın? Gavurun elbisesi bana ne yapmasın? Dokunmasın. Sakınıyor. Ve idâ ra'â ahâhul müslime sâfahahu ve ânekahu. Müslüman kardeşini gördüğü zaman sarılıyor, boynuna sarılıyor, tamam mı? Ve hafada lehu cenâhahu, kanatlarını indiriyor. Ama gavur, aa, bana dokunmasın, elbisesi dokun, bırak kendini, elbisesi dokunmasın bana.
Gavur kıyafetidir. Benim başıma ne yapmasın? Değmesin. E, yasak, jandarma etrafta geziyor. Ne yapacak şimdi? Nerede tutuyor? Baston, asa, tamam mı? Asada ne yapıyor? Tutuyor böyle. Yolda gidiyor şimdi. E, küfür kıyafetidir. Şapka kafama değmesin diye şapkasını bastonuna geçirir. Bastonun, bastonunu da kafasının yanında tutardı. Uzaktan jandarmayı görünce de baktı jandarma orada şimdi, tamam mı? Asker orada. Asker soracak ne bu diyecek, tamam mı? E, öbür eliyle bastonundan şapkasını alır. Bastonu böyle sıkıştırır. Ve mendil başını siliyor, tamam mı? Yanından geçene kadar. Anladık mı? Tamam. Jandarmanın yanından geçene kadar kafasını silerdi. Ondan sonra çarşıdan alacağını alırdı. Eve döneceği zaman, eve döneceği zaman, dikkat et. Eve döneceği zaman, bu okuduğumuz kimdi? Efendimizin babası. Şimdi eve döneceği zaman annem babamı uzaktan gördüğü zaman koşup elinden yükünü alayım diye kapıda çarşafını giyip beklerdi. Sizin hanımınız hiçbir kere kapıda çarşafını giyip sizi bekledi mi? Püh, kapıda bekliyor. İçeride değil, içeride beklemiyor. Kapıda beklerdi. Sen kapıyı çalacaksın, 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 çalacaksın. Kimse açmayacak. Sonra çıkartacaksın anahtarı açacaksın. <laughs> Yani. Anahtarım yok. Aç gir. <laughs> İnna lillahi inna ileyhi raciun. Dur. Eve döneceği zaman annem babamı uzaktan gördüğü zaman koşup elinden yükünü alayım diye kapıda çarşafını giyip beklerdi. Arkadaşlar bu tamam her gün olmuyordur ama senede bir kere olan bir şey değil, değil mi? Kalkacak, gidecek, bir şeyler alacak, gelecek. Yani arada sırada bu ne oluyor? Vaki oluyor. Böyle takıyor gidiyor, geldiği zaman annemiz çıkıyor, çarşafını giyip beklerdi. Yükünü alırken elinden hani alacak, aldı ya bir şeyler, alışveriş yaptı ya, onları alırken öbür elindeki şapkayı görmemek için kafasını çevirerek alırdı. Gavurun şapkasını görmeyeyim. O mecbur taşımak zorunda, hiç asa değiyor. Ben kurtarabilirim ondan, gözüm bile görmesin benim onu. Hoca o kadar da. Peki hoca o kadar da. Hoca o kadar da gel. Gel hoca o kadar da. Görsen de ne olacak? Ne olacak görsen? An Cerir İbni Abdillah enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ba'ase seriyeten ila Hath'am. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam bir yere bir seriye, bir birlik gönderdi, bir müfreze gönderdi. Şimdi harp olacak. Böyle küçük bir birlik. Orada da Müslümanlar varmış. Gizli Müslüman. Müslümanlar ama Müslüman olduğunu kimse ne yapmıyor? Bilmiyor. Müslüman askerleri görünce فَاَعْتَصَمَ نَاسٌ بِالسُّجُودِ. Onlar hemen secdeye gittiler. Secde yani namaz şekli değil mi? Secde hani düşündüler ki biz namaz kılar gibi olursak bunlar bize ne yapmazlar? Dokunmazlar. فَأَسْرَحَ فِيهِمُ الْقَتْلُ. Ama bunlar onları öldürdüler.
Tamam mıyız? Sonra geri dönüldü Peygamberimize. Febelaga zâliken nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimize bu haber verildi. Fe emara lehum binısfil akli. Peygamberimiz o hani öldürülenler için yarım diyetle hükmetti. Yarım diyet. Ve kâle, Peygamberimiz buyurdu ki ene ben beriun, ben beriyim, ben uzağım, benim alakam yok min kulli müslimin, her Müslümandan, öyle Müslüman ki yukimu beyne ashuril müşrikin, müşriklerin arasında duran Müslümanlarla benim alakam yok buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müşriklerin arasında duran Müslümanlarla benim alakam yok, ben onlardan beriyim buyurdu. Doğru. Kalu dediler ki ya Resulallahi velime, niye? Niye ya Resulallah? Kale, Peygamberimiz buyurdu ki la tera'a narahuma, birbirlerinin ateşlerini görmesinler. Gavurun ateşini görme. Evinde yaktığı ateşini bile görme. Görünce ne oluyor? Görünce zaman geçiyor, sen başındaki takkenden utanır hale geliyorsun artık. Dur, daha bitmedi. Daha, daha, daha bitmedi. Şapkayı görmemek için kafasını çevirerek alırdı. Tamam mıyız? Şimdi aldı. Ondan sonra babam eve girince yani işte neyi alıyor? Elindeki torbaları alıyor ama nasıl alıyor? Kafayı o taraftan çeviriyor, ne yapmasın? Görmesin. Efendi Hazretlerimizin babası eve girince şapkayı ayakkabılarını koyduğu yere atar. Nereye koyuyor? Arkadaşlar ayakkabılık deyince yani o zamanki ayakkabılık bizim şimdiki ayakkabılıklar gibi değildir ha. Orada bir yer işte ayakkabıları koyuyorlar oraya. Ayakkabıların yanına atardı onu. Tamam mıyız? Dur. Öyle kaldırıp da böyle rafa mafa koymuyor. Nereye atıyor? Mecburiyetten o kadarı. Bu mecburiyet alameti bu. Bu ne alameti? Mecburiyet alameti. Mecburiyetten dolayı olsa ya onu da yapmayacak. Mevla'ya gösteriyor. Ha Rabbim, birisi bakmıyor, birisi şapkayı ayakkabılı, ayakkabılarını koyduğu yere atar. Annem de babam yere eğilmesin diye şapkayı iki odunla sıkıştırır. Gözüm görmesin diye de yüzünü yan çevirerek, arkadaşım kusura bakmayın affedersin bir pislik olsa sen böyle yapmıyor musun?
Sen böyle yapmıyorsun. Pislik olsa yapmıyor musun böyle? Söyleyin. Yapmıyor musun? Lağımcı yapar mı böyle? İşi sabah sabah sekizden akşam sekize kadar lağımda duran adam böyle yapar mı? Yapma, alışık zaten. O zaten. <laughs> Ama sen yaparsın. Niye? Çünkü alışık değilsin. Tiksinirsin sen. Tiksinirsin. Mecbur, mecbur kalmazsan zaten yapmazsın. Sallayabiliyorsan başkalarına sallarsın. Yapamıyorsan da işte böyle çubukla mabukla bir şeyler yaparsın yani. He? Kim yapar? Kim kim yapmaz çubukla? Alışan adam yapmaz. Alışmak birinci basamak. Alışmaktan sonra kabullenmek var. Orası, o zaman hapı yuttu insan. O zaman hapı yuttu. O, zaten o zaman hapı, oraya geleceğim muhakkak. Dur. Yani bundan sonra onunla alakalı. Böyle yapalım. Önce alışmak var. Sonra ne var? Sonra ne var? Kabullenmek var. Sonra savunmak var. Oo. Hoca bu zamanda böyle olur falan. Şöyle yani. Birden olmaz. Birden önce alışırsın, sonra kabullenirsin, sonra savunmaya başlar falan. Allah sonumuzu hayretsin. Annem de babam yere eğilmesin diye şapkayı iki odunla sıkıştırır, gözüm görmesin diye de yüzünü yan çevirerek karartısıyla rafa kaldırır. Ondan sonra da tuttuğu odunları da ayakkabının oraya atardı. O odunları da dokunmayayım ben. <laughs> Ya dindarlık böyle olur. Hocam çok ince işler bunlar hocam.